Saraydaki yolculuğumuza kara tarafındaki bir kapıdan birinci binek bölümünden muayyede salonuna doğru e, yavaş yavaş ama her tarafı seyrederek başlayalım. Buyurun efendim. Kara tarafındaki kapıdan saray görevlilerinin kullandığı birinci binek salonuna doğru giriş yaptık. Burası saray görevlilerinin e, kullandığı bir salondur ve iki tane kapısı vardır. Şu an benim kullandığım kapı faytonla, arabayla giriş yapanların kullandığı kara tarafındadır. Bir de e, deniz tarafında bir kapı vardır. O da eğer görevliler sandal, tekne, gemi kullanırlarsa da karşı taraftaki deniz kapısını kullanmak durumundadırlar. Yani burası bir e, sarayda çalışan personel için, bürokratlar, görevliler için kullanılan bir salondur. Ve önemli bir şey söyleyeyim, dikkat, bu çok önemli. Dolmabahçe Sarayı simetrik bir saraydır. Ne demektir simetrik? Sağına bak, sağına baktığın manzaranın aynısı solunda vardır. Karşına bak, karşında gördüğün manzaranın aynısı arkanda vardır. Burası simetrik bir saraydır. Buna özen göstermişler. Göz zarafetine e, özen göstermişlerdir. Bu arada, burada değil, Süfera Salonu'nda bir şeyden bahsedeceğim. Versay'la bu sarayı kıyaslayalım. Bakalım hangisi daha görkemli. Buyurun efendim. İkinci kata çıkan bu e, basamakların önünde size simetri demiştim ya, simetriden bir örnek vermek istiyorum. Bakın şimdi bu tarafta benim sağımda bir tane sandalye, bir tane koltuk, bir tane üçlü koltuk, bir koltuk, iki sandalye, iki ayaklık bulunmakta. Hemen dönelim buraya. İki sandalye, bir koltuk, bir üçlü koltuk, iki ayaklık, bir koltuk, bir sandalye. Soluna baktığında gördüğün şey her neyse, sağına baktığında da gördüğün şey aynısıdır. Biz buna simetri diyoruz. Osmanlı İmparatorluğu bu sarayda simetriyi muhteşem kullanmış ve şimdi sizi bir göz zarafetiyle baş başa bırakmak istiyorum. Nasıl ama? Atamın yaptığı eser nasıl ama? Kara tarafından ya da deniz tarafından saraya giriş yapan e, sefirler ya da görevlilerin kullanmış olduğu merdivenler değil. Sefirler, yani şu an sizin arkanızda bulunan kısım süfera odasına doğru çıkmak isteyen sefirler kristal merdivenlerden, isim, ismi bu kristal merdiven ya da protokol merdivenlerinden sağdan ya da soldan çıkarak birazdan geçeceğimiz protokol sefirler odasına doğru e, geçiyorlarmış. Burası Osmanlı Sarayı'na bir ziyaret için gelen sefirlerin kullanmış olduğu kristal merdivenler. Ne diyelim, harika.
Süfera odasına doğru giriş yaptık. Hemen sağımda ve solumda. Burada sağda olan bir şey aa, solda var mı diye bakmayın. Burada her şey simetrik ve sağda olan her şey solda da mutlaka bulunmaktadır. Beylerbeyi Sarayı'nı hatırlayın lütfen. Bir mermer sütun özelliğinden bahsetmiştik. İtalyan kültüründen alınmıştır. Bu bir mermer değil. Şutuk deniyor bunlara. Hakeza burada da aynısı var. Bu bir boya çeşidi. Duvarın üzerine yapılan bir boyayla mermer özelliği veriliyor. Mermer görünümü kazandırılıyor. Halbuki bu bir duvarken bir e, boyayla, özel bir boyayla mermerleştirilmiş. Bunun adına şutuk deniyor. Dolmabahçe Sarayı'nda her sarayda kullanıldığı gibi şutuk e, sütun. Bakın hepsi birden bunlar şutuktur. Dolmabahçe Sarayı'nda bulunan bu simetri özelliğini bilen yabancı devlet adamları, imparatorlar, krallar, başkanlar, hükümet reisleri Dolmabahçe Sarayı'na bir hediye göndereceklerse e, çift gönderirlermiş. Bakınız Abdülhamit Han'a bir hediye, bir fil dişi hediyesi. Peki bunun ikincisi var mı? Var. Burada değil. Peki nerede? Sorduk yetkililere. Muayyede salonunda gösterimdeymiş. Bir sergide sergileniyormuş ama bu burada bulunmaktadır. Başka bir şey gördük şurada. Abdülhamit Han'ın yirmi beşinci tahta çıkışının yirmi beşinci yılı münasebetiyle Rus Çarı ikinci Nikolay e, böyle bir ayı postu, canlı ayı postu hediye etmiş. O halde bir tane daha olmalı çünkü bir tane hediye yok, iki hediye var dedik ya, onu da göreceğiz birazdan. Bakın bir e, vazo, bir tane daha aynı vazodan simetri, bir tane burada ayı postu gördük. yirmi beşinci yılı münasebetiyle iki ayı postunu Rus İmparatoru ikinci Nikolay e, Abdülhamit Han'a hediye olarak göndermiştir. Bu, bu arada görmüş olduğunuz, bakın şöyle bir üç yüz altmış derece çizelim. Görmüş olduğunuz avizelerin, merdiven basamaklarının tamamı kristaldir ve İngilizdir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.